Ben şu anda kişisel olarak OLED monitörlerin peşindeyim. Her yerde de kolay kolay göremiyorsunuz. Burada vardı, iyice kurcaladım. Şu anda en çok ilgimi çeken şeyler OLED monitörler.
540 Hz monitör bana çok ilginç geldi. Çünkü daha yeni 270 Hz'i denemiştik. Vay falan demiştik. İki katı. O şaşırtıcı geldi. Bir de 32'ye 9 oranlı OLED monitör var. Ben 32'ye 9 monitörü Asus denemiştim, yayınlamıştım ama OLED olanı çıtayı daha da yükseltmiş. <laughs> O bayağı şaşırtıcı geldi, bayağı etkileyici geldi.
ProArt var mesela bu tarafta. Arka tarafta yine gaming ürünleri var. Daha önce denediklerim dışında, kendi kullandıklarım dışında da farklı Asus ekipmanlarını burada görme şansım oldu.
500 Hz'in üstünde bir monitör varmış. O bayağı güzel. Şurada bir tane böyle yatak gibi bir tane monitör var. O bayağı güzel.
ProArt ailesi seri her zaman benim için ayrı bir önem sahip. ProArt monitörleri çok seviyorum. Burada sergilenen monitörler de yine en fazla ilgimi çeken oldu. Evet, gaming ailesinde inanılmaz aletler var. Ama hani creator, bir içerik üretici olarak üretmeye odaklı Asus ürünlerini daha önemsiyorum.
Benim deneyimleme şansım olan özellikle şuradaki 49 inçlik monitör çok ilgimi çekti. Gerçekten o curve şeyiyle beraber Top Gun Maverick'i deneyim etmek çok güzel bir yani panorama görselliği sunuyordu. Bayıldım. Ama en çok açıkçası kontrolcünüze bayıldım. Yani Asus'un Raikiri kontrolcüsü gerçekten ele çok güzel oturuyor. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok başarılı.